Bugünkü videomuzda odaklanma sorunları ve bunların üstesinden gelme yollarını konuşacağız. Eğer siz de çalışırken dikkatinizin sürekli dağıldığını hissediyorsanız, bu video tam size göre. Hazırsanız başlayalım. Bölüm 1. Odaklanmamızı bozan etkenler. Öncelikle, odaklanmamızı bozan etkenlerden bahsedelim. Birçoğumuz farkında olmadan çevresel, zihinsel ve fiziksel faktörlerin etkisi altında kalıyoruz. Peki, bu etkenler neler? Dijital rahatsızlıklar. Telefonlarımızda sürekli bildirimler, sosyal medya uyarıları ve gelen mesajlar. Dijital dünyaya olan bağımlılığımız, verimli çalışmamızı engelleyebiliyor. Çoklu görev yapmaya çalışmak ise beynimizi yorarak odaklanma süremizi kısaltıyor. Zihinsel ve duygusal yük. Stresli ve kaygılı bir zihinle çalışmak neredeyse imkansızdır. Zihnimiz geçmişte takılı kalmışsa veya gelecekteki belirsizliklerle doluysa, dikkatimizi toparlamak çok zor hale gelir. Çevresel faktörler. Gürültülü bir ortamda çalışmak, dağınık bir masa veya sürekli hareket eden insanlar. Tüm bunlar dikkatimizi dağıtan çevresel etkenlerden bazıları. Fiziksel etkenler. Uykusuzluk, yetersiz beslenme veya susuz kalmak da zihinsel performansımızı doğrudan etkiler. Ayrıca hareketsiz kalmak da beynimizin verimli çalışmasına engel olabilir. Kötü alışkanlıklar. Son olarak, erteleme alışkanlığı, negatif iç konuşma ve kötü zaman yönetimi gibi faktörler de odaklanma kapasitemizi düşüren önemli etkenlerdir. Bölüm 2. Daha iyi odaklanmak için neler yapabiliriz? Şimdi gelelim bu sorunlarla başa çıkma yöntemlerine. Ortamı hazırlayın. Odaklanmak için sessiz ve düzenli bir ortam oluşturmak çok önemli. Dağınıklık zihinsel karmaşaya neden olabilir. Mümkünse bildirimleri kapatın ve sadece gerekli uygulamaları açık tutun. Planlama yapın. Görevlerinizi önceliklendirin ve bir yapılacaklar listesi oluşturun. Pomodoro tekniği gibi zaman yönetimi stratejileri de işlerinizi parçalara bölerek daha verimli hale getirir. Zihinsel hazırlık. Güne meditasyonla başlamak veya birkaç nefes egzersizi yapmak zihninizi sakinleştirir. Ayrıca hedeflerinizi netleştirmek ve motive edici küçük ödüller belirlemek de işe yarar. Dijital detoks. Sosyal medya uygulamalarını çalışma süresince devre dışı bırakmak odaklanmanıza büyük katkı sağlar. Uygulama bildirimlerini kapatarak dikkatinizi toplamak daha kolay hale gelir. Sağlıklı rutinler. Bol su tüketmek, yeterli uyumak ve hafif egzersizler yapmak da zihinsel performansınızı artıracaktır. Enerji seviyenizi dengede tutmak, odaklanma süresini uzatır. Kitap okumak. Kitap okurken hikayeye odaklanmak ve karakterleri takip etmek, beyin bağlantılarını güçlendirir. Özellikle uzun süreli okuma alışkanlığı, dikkat süresini artırır. Zorlayıcı veya karmaşık metinler üzerinde çalışmak, zihinsel esneklik kazandırır. Anlamayı sürdürmek için sabır gerektiğinden zihinsel dayanıklılığı artırır. Odaklanmak aslında hem zihinsel hem de fiziksel bir hazırlık gerektiriyor. Küçük adımlarla başlayarak dikkatinizi güçlendirebilirsiniz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kendi yöntemlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.